Mardin'e önce selam. Güneş, selam özellikle sana. Bugün o Nusr-et var ya hani Nusr-et. Ona birkaç hareket göstereceğim. Öğrenmesi gereken bazı şeyler var. İşte o Nusret'e rakip Mehmet geldi. Et nasıl yapılır? Et olmadan et nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Bunun için her şeyden önemli. Gözlüğünüzü mutlaka takın. <laughs> Et olmayan etiniz için önce bıçağınızı bileyin. Sonra test edin. Bıçak kesmedi mi? Hiç önemli değil. Etinizi yatırın ve onu sevin. Canım benim. Ona sevdiğinizi hissettirin. Aşkım, seni seviyorum. Benimsin. Yiyeceğim seni. Ona gerçekten aşkınızı ispat edin. <laughs> Canım benim. Yiyeceğim. İçimdesin. Az sonra da midemde. <laughs> Sevginizi ispatlayın. <laughs> Ve onu kesin. Parçaları da böyle delice savurun etrafa. Önemli değil. Önemli olan burada kalan. <laughs> Etinize ince çizikler atın. Onu bölün. Nusr-et. <laughs> İzle beni Nusr-et. <laughs> Rakip oldu sana Mehmet. Sonra ona baharatla destek olun. Ama unutmayın. Baharatınızı atarken kolunuz mutlaka pozisyonu almalı. Etiniz hazır. <laughs> Okşayın onu. <laughs> Ve tavaya atın. Ters döndü ya, bu taraf baharatsız. Onun için eklemeye devam edin. Baharat önemli. <laughs> Bekle. Baharatı atarken yüksekte olun. Ne kadar yüksekte olursanız ete aşkınızı o kadar ispat edersiniz. Alın. Kimyon. Atın. <laughs> Bu çok önemli. Ne kadar yüksekten atarsanız o kadar lezzetli olacak. Sizi sevecek belki. <laughs> Özellikle naneyi, kekiği eklerken daha da yükseğe çıkın. Yüksekten geldiğini, kekiğin yüksekten toplandığını hissetsin et. <laughs> Bekle. Şimdi yükseğe çıkıyoruz. Naneyi, kekiği ne kadar yüksekten atarsanız et size o kadar inanır. Asistan, kekik. <laughs> Aldınız mı? Aldınız. Kekiği aldınız ve ön kolunuzdan aşağı doğru asilce sallaya sallaya dökün. <laughs> Eti duydunuz mu? Ben de seni seviyorum demeye başladı bile. <laughs> Nane. Asistan biraz hızlı. Evet. Son dokunuşlar. Et birazdan kendini size yedirtmeye hazır hale gelecek. Eti duyuyor musunuz? <laughs> Pişmeye hazır. Verin ateşi. Verin coşkuyu. Cızırdasın. Cızırdasın, izle beni Nusr-et, izle beni Nusr-et. Mehmet tek rakibin. Bir de hava yolları Anadolu Jet. <laughs> Et hazır. Aşağı inin. Aşağı inin ve onu koklayın. Aman Allah'ım, hazır. Ateşi verin, pişirin ve etinizi kemirin. <laughs>